İslâm çok güzel bir din. Bayramda bunu da unutmayalım. Aman dargınlar barışsın, dargınlığı bıraksınlar, bayram hürmetine birbirlerine el uzatsınlar, selamlaşsınlar, barışsınlar. Dargınlar barışsın, akrabalar birbirlerini ziyaret etsin, dost olsunlar, muhabbetlik, muhabbet olsun, dostluklar gelişsin, kuvvetlensin. Sonra tabii kabir ziyaretleri çok önemli. Efendim biz şeydeyken, İstanbul'dayken tabii e, Ebu Eyyub el-Ensari Efendimizin kabrini ziyaret ediyorduk. Çok sevdiğimiz e, İstanbul'umuzun medarı iftiharı efendim sahabi. Tabii her beldede oturan kardeşlerimizin ziyaret edeceği mübarek insanlar vardır. Kabirlerini ziyaret edecek. Annesi babası vardır, dedeleri vardır. Kabristanda nice akrabaları vardır. Onları ziyaret edecek, selam verecek, dualar edecek, yasinler okuyacak. Onları da bayramda sevindirecek. Çünkü onlar da sevinirler. Kendisini ziyaret edenden, kendisine Kur'an okuyandan efendim çok memnun olurlar. Onları da sevindireceğiz. Akrabaları da ziyaret edeceğiz. Efendim kurban da keseceğiz. O manevi sevaplar alacağız. Haseneleri, koyunun tüyleri sayısınca haseneleri kazanacağız. Efendim birlik ve beraberlik olacak, sevgi olacak, yardımlaşma olacak. Müslümanlar birbirleriyle efendim e, ilişkilerini kuvvetlendirecekler. İslam dini sosyal yönü ve böyle sevgi bağları insanlar arasında sevgi bağlarının kuvvetli olmasına çok dikkat eden bir din. Allah Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Hepinizin bayramını e, kutlarım. Hepinizi tebrik ederim. Allah nice bayramlara erdirsin. Dünyada mutlu yaşasın, ahirette mutlu ve bahtiyar eylesin. Ahirette de bayramların en büyüğü olan Allah'ın rızasına erip cennetini, cemalini görmeyi cümlemize nasip eylesin.